Şey yaparken çıkarken.
أنكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. الحمد Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kimden ümidinizi kesmeyin buyurduğun için günahkar da olsak rahmetinden ümit varız. Bu ümitle yaptığımız duaların ilahi katına yükseleceğine anda alma kudretinin sahibi olan Yüce Mevla, Ya Rab, senin iznin ve iraden olmadan kullarından eyle Ya Rabbi. Mümin olabilir ilkesiyle insanlara insanlığın, İslamlığın huzuru. Ya Rab, bayrağımızı indirtmemek eyle Ya Rabbi. Bu aileden bugüne kadar ahirete intikal etmiş bütün geçmişlerinin de ruhlarına ikram eyle Ya Rabbi. Ya Rab, Kur'an sıhhati için, memleketimizin birliği, dirliği, huzuru için, Allah rızası için El Fatiha.
Eyvallah.
Bizden başka hatırlayan yok bizi.
Sağ olun, sağ olun.
Hanım nerede?
Hanım şimdi burada yok. O şu anda torunla beraber. Tamam. Merhabalar efendim, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Geldiniz. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Onurlandırdınız. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah efendim.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Bizi ziyaret ediyor.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Merhabalar efendim.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'ıma şükür iyiyim.
Eyvallah, eyvallah. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Müdürüm hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Ama iyiyim.
Allah iyilik versin. Hoş geldin.
Merhabalar.
İyi gördüm.
Senden bir ricam vardı. Daha evvel hatırlayın değil mi?
Ne niyet varsa. Evet.
Siz mutluysanız, memnunsanız ben
Sayın Genel Başkanım şöyle
Yok, biz mutluyuz.
çok memnun oldum.
bakarsanız burası evleri.
Evet. Torun bu galiba. Ha, güzel.
Evet, torun bu, evet.
Kaç yaşında?
5 yaşında.
5 yaşında.
Şu annemle babam benim.
Evet. Beraber kalıyorlar.
Ha, evet.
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 O da benim eşim, torunlarım. Biz babadan kalma CHP'liyiz efendim.
Güzel.
Güzel mi?
Güzel, evet, çok güzel.
Size kavuşturana çok şükür bugün.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Evet, hep Halk TV tamam seyrediyoruz, izliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olun efendim.
Bize memnun ettiniz, teşekkür ederiz.
Görüşürüz efendim. Yok yok, kimse atmadı.
Yok yok, merak etme.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hiç merak etme.
Bu benim, bu kız kardeşim kızım, yeğenlerim torunum, bu da eşim.
Evet. Ne kadar güzel. Evet.
10 sene felç oldu bu eşim.
Evet. Hmm.
Ben baktım bu eşime.
Evet. Evet.
Başkanım 10 sene hastalandı.
Evet. Evet.
Tercümanda foto muhabiriydi.
Ha, gazeteci yani.
Nazlı İlcan, Kemal İlcan mahiyetinde çalışıyor.
Hmm. Hmm. Evet, evet.
Başkanıma çay yapar mıyız?
Onu aşağıda halledeceğiz.
Aşağıda efendim.
Evet, aşağıda.
Evet efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Emekli öğretmen Şahin efendim.
Çok memnun oldum.
Köy enstitüsü tahsilim var.
Öyle mi?
Gazi.
Maşallah. Güzel. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedini asmışsın. He, güzel.
Evet efendim. Halk TV'den almıştım.
Yozgat. Evet, evet.
Halk TV'den almıştım 3 sene evvel.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, güzel.
Sizin bayrağınız.
Evet.
Sayın Genel Başkanım benim de matematik öğretmenimdir ortaokuldan Şahin Hocam.
Öyle mi? Ha, güzel, evet. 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 Peki hocam.
Emrinizi bekleriz efendim.
Estağfurullah, görüşürüz inşallah.
Ellerinizden öperim, sağınızdan öperim, saygılar sunarım.
Estağfurullah efendim. Sağ olun efendim.
Allah ömürler versin, sağlıklı ömürler versin.
Amin. Amin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah başımızdan eksik etmesin efendim.
Sağ olun.
Hocam görüşürüz.
Sağ olun.
Hayranınız.
Merhabalar efendim. Çok seviyoruz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim efendim. Merhabalar. Merhabalar efendim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar efendim. Rahatsız olmayın. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Abi şöyle gel.
Konuşmuyorsunuz hiç. He? Konuşuyor musunuz? Peki efendim. Merhabalar efendim.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyi.
Güzel. Merhabalar efendim.
Ne yapıyorsun yavrum? İyisin.
İyiyim vallahi. Siz de iyi misiniz?
İyiyim, kurban olurum. Seni gördüm daha iyiyim yavrum.
Güzel. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin. Amin. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sen de sağ ol yavrum.
Sağ olun.
Allah yavrularını.
Evet.
Teyzemiz kardeşimiz.
Ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.
Eyvallah.
Sayın Kılıçdaroğlu, evvel Allah'ın izniyle sizlerin sayesinde burada dört dörtlük müdürümüz, personelimiz, herkes, ondan sonra görevli kişiler 24 saat vazife yapıyorlar.
Otur bakalım.
Allah razı olsun.
Vallahi söylüyorlar.
Sizin adaletiniz böyle olduktan sonra sırtımız Türkiye'nin yere gelmeyecek inşallah Teala.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Allah Teala içimizde dışımızda düşmanları kahri perişan eylesin.
Amin, amin, amin.
Sizlerin adaleti bu şekilde devam ettikten sonra bizim yapamayacağımız hiçbir şey yok. Şu müessesede bizlere de dua etmek düşüyor. Geceleri teheccüd namazında, beş vakit namazlarımızda, evvabil namazlarımızda, Kuşluk namazlarımızda boyuna sizlerin adalette olmanız için dualar buyuruyor inşallah Teala.
Evet. Sağ olun. Sizin duanıza her zaman ihtiyacımız var.
Allah vücudunuza sıhhat, afiyet versin.
Sağ olun.
Hedeflerinize ulaşmak için Cenab-ı Allah güçlükler vermesin sizlere Hak Teala Hazretleri.
Amin, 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 amin. Nasıl memnunsunuz buradan? Yöneticilerden çok güzel.
24 saat ah buyurun kaba olacak ama bu mahrumiyet içinde olanların şu tırnaklarını kestirirler.
Estağfurullah. Güzel.
Affedersiniz, şeriatta utanmak olmaz.
Evet.
Etek tıraşlarını yaptırırlar.
Tabii. Evet.
Müdürümüz, amirimiz hep personel 24 saatte ayakta böyle.
Güzel.
Ondan sonra yemeklerimizde, kaloriferlerimizin yanmasında, temizliklerimizde işte görüyorsunuz.
Güzel.
Ben 93 küsur yaşındayım, 93 küsur yaşında.
Evet.
Neden bu bakımdan? Böyle Allah razı olsun sizlerin sayesinde çok şükür Allah'a.
Maşallahım var, 93 yaşında genç genç daha.
Evet.
<laughs>
Ha Atatürk'ün gününden beri, Atatürk'ün gününden beri bir kısaca şey edeceğim, Dumlupınar'dan
Gerçekten delikanlı gibi efendim. Teşekkürler kızım.
Evet.
mevzu anlatacağım müsaade buyurursanız.
Askerliği nerede yaptın?
Çayım burada.
Ben çayımı içmeyeceğim.
Askerliği nerede yaptın?
Benim babam 12 sene askerlik yaptı.
Evet.
4 sene İngiltere'de yesir kaldı. 2 sene Yunan'da yesir kaldı.
Hmm.
Dumlupınar'da diyor, Taşlıtepe isminde diyor.
Evet.
Bir toplantı yaptı Atatürk diyor. Subay evlatlarım dedi diyor, birikin şöyle. Birikti subaylar diyor. Bak askerin 24 adım önünden gideceğiniz. Ondan sonra efendime söyleyeyim ağır ki dedi diyor, böyle moral düzgünlüğü vereceğiniz onlara dedi diyor. Onlara böyle toplantı yaptıktan sonra askerleri toplantı yaptı. Ey asker evlatlarım, biz Söğüt'te inanen harp ediyor da Atatürk, İnönü, uykuyu demeyin dedi diyor. Bu gece düşmanın içine girdik, tel örgüyü makaslarla kestik. Efendim hücum emri verecek. İnşallah Teala dedi diyor. Yunan'ı içimizden tel örgüden süreceğiz. Efendim şu kırmızı tepeyi görüyor musunuz dedi diyor. Bir tepe oradan güneşin burnuyla efendim toz duman zuhur ederse ondan sonra aman hücum edin. İnönü'yle biz içeri girdik. Düşmanların zayıf olan yerlerine kireç döktük, saman döktük. Böyle dedi diyor Atatürk diyor. O şekilde bizler onların, sizlerin sayesinde böyle yaşıyoruz bak.
Onlar mücadele ettiler. Estağfurullah. Asıl onların sayesinde.
He, onlar, evvelallah borçluyuz onlara.
Onlar mücadele ettiler. Tabii onlara borçlu.
O zaman onların evlatları olarak bize ne düşüyor? Artık bizler mesela çalışmaktan.
Bizler de bizim çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye bırakmak zorundayız.
İşte evet, Allah cümlenizden razı olsun.
Bizim de görevimiz o. Evet.
Şu ziyaretinizi Allah kabul etsin.
Evet. Amin. Amin.
Cenab-ı Allah her işlerinizde başarılar versin Hak Teala Hazretleri.